<clears throat> Yepyeni videodan herkese merhabalar arkadaşlar. Minecraft tek blok serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar en son ikinci level olan taş devri leveline geçmiştik. Onları kazacaktık. Videoyu ben sonlandırmıştım. Kaldığımız yerden hemen devam ediyorum. Bıdı bıdıyı keserek ilk taşımızı kırıyorum. İnekçim çekilir, çekilir misin? Çekilir misin? Düşeceksin şimdi. Başlıyorum arkadaşlar ve taşımız geliyor. Gelemiyor çünkü yer yok. Hemen arkadaşlar evime çıkıyorum. Sandığımı biraz bir tık da olsun boşaltıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bunları alıyorum ve yoluma devam. Kömür olayına da artık girdik an itibariyle. Meşale, çit olayları hepsi çıkıyor. Niye ecelerek söylüyorum bilmiyorum. Sabah da oluyor bu arada. Ee, ee, ne yapacağım? Şunu at gitsin. Süper. Anam yanlışlıkla şey öbür olay için kazdım. Tamam. Lan. Ha tahta bu bu galiba. Bu mu lan? Oğlum nerede lan benim şey, kaybettim. An itibariyle kaybettim. Arkadaşlar kaybettim. Ha bu. Tamam. Kazmaya devam. Kazma. Kazdıkça sıra sana gelecek. Bıdı bıdıyı kes. <clears throat> Ses deneme, ses deneme. Şimdilik evlerim küçük oldu ama yine de idare, idarelik yani. Öbür kazmayı kullanmam lazım. Biraz taş yapıp ocak yapıp artık tarıma geçmek istiyorum. Tohum bohum. Daha sonra kendime setler yapacağım. Anam, zombi leveline gelmişiz anlaşılan. Git. Anlaşılan zombi leveline girdik arkadaşlar. Bu levelde evet. Baş belası zombiler geliyordu. Hatırlıyorum. Şöyle kömürlerimizi toplayalım. Topla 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 topla. Taşları, kömürleri, her şeyi topla. <clears throat> Ses dinleme, ses deneme, tamam. Sesim kötü ya. <clears throat> Tamam. Abi çok az, hiçbir şeye yetmeyeceği için. Yani daha ben daha fırın mırın yapacağım. En az iki tane ben fırın yaptığım için. Arkadaşlar yani şu an yapılır da aslında ben yapmayacağım. Abi hemen beni uğraştırma, tamam mı? Hiç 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 taştan bir tane abi tahta. Ha bu arada şu zırh askısını da asayım. Buraya buraya koydum. Fena da durmadı baş. Tamam. Ya önümden çekil. Bol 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 taşa ihtiyacım var. Bakalım abi. Dört tane kömür çok iyi valla. Abi bir tane koyun çıksa da artık ben yatağımı yapsam. Bak zombiler çıkmaya başladı. Bir tanecik koyun. Bir tanecik ya. Keşke koyun çıksa arkadaşlar. Koyun çıksaydı eğer ki. Ama kaldı. Topla topla topla. Abi en güzel taş ve kömür. Bam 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 bam. Mesela arkadaşlar benim Nehir diye bir arkadaşım vardı. Nehir'le güzel güzel sohbetler ederdik. Minecraft onu özellikle çok fazla oynardık. Baba Pro derdi bana sürekli. Siz de arkadaşlar bana Baba Pro'ya destek olmak için abone olup like atmayı unutmayın. Nehir ablanız için. Nehir ablanız için çocuklar. Çek. Tamam, örümcek devri. Var ya şimdi bu da ölmez. Ölüyormuş demek ki, güzel. Ee, tamam. Abi bir, bir, biraz daha kazmam lazım. Bir saniye. Abi ben şu elimdeki fazlalıkları bir bırakabilir miyim acaba? Bırak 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 bırak. Ne kadar çok fazlalık alıyoruz, fazlalık alıyoruz biz ya. Ha. Bak bu fazlalık değil, bunu alabilirim. Bam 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 bam. Evet abi devam. Yine bir örümcek, yine bir olay. Ya kazmam boşu boşuna kullandırttı yarısını, neyse. Zaten kazamıyorum taş. Geliyorsa öyle kırık taş değil yani ben.
İnşaatları mavi kırık taş ile yapıyordum. Ama şimdi yapamıyorum. Neden? Bu arada şarjım. Heh, ilk sandık. Oh. Bu ne ya? Bak okların çıkması iyi de. Şunu yerine zincir set vereydim bari. Zincir zırh verseydim keşke. Tamam, on tane. Hı. Neyse giy bari aga şimdilik. Bir buçuk. Sandığı alalım. İnekler vallahi keseceğim şimdi sizi ya. Oğlum kaç kişi, kaç tane inek? Üç tane inek ya. Sabah da olacak yakında arkadaşlar. Şafak vakti. Ha, normal bir inek, inek, inek çıktı, inek, inek. Aşağı düşmeyelim. Vay, çakmak tepeleriz bakalım. Yine bir deri ceket ve on. on tane yine şey çıktı, tamam. Deri ceket, meri ceket, ne yapalım? Set settir arkadaşlar. Hatta ben bunu arkadaşlar sabah oluyor böyle. Ben bunu götürüp ee, tamam ne? Şuna giydiriyorum. Tamam. Zırh askımın üstünde kalabilirsin sen. Ben bu arada oyuna başlarken bana zırh askısıyla başlamıştı. Nasıl oluyor bilmiyorum. Evet, sabah vakti. Geceye elveda diyoruz. Hadi bakalım. Bu tavuklar da her yere yumurta bırakıyor ya. Da bunlarla ilgileneceğim bir de arkadaşlar. Aa, ilk demiri buldum. Tamam. Artık e, demir de geldiği için. Size baksana abi kaç tane oldu yani. Yeter yeter. Yay da yapabildim. Çok güzel. Kamp ateşi de yaptım. Yapamam. Bir tane yün eksik. Şimdi <clears throat> kamp ateşiydi, fırınımızdı. Hatta körük bile yapabiliyorum. Çok iyi. Tabii körük için yer açalım öncelikle. Hatta ben kafama arkadaşlar bal kabağı giyeyim.
Ama onu önce oymak gerekiyor. Oyacak olayım yok. Tamam. Körük içinde bir tane şey yaptım. Süper. Şimdi abi kalan dokuz tane odunumuzu da çeviriyorum. Artık ne kadar ne gelirse. Çevir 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 çevir. otuz bir tane de arkadaşlar taş, kılıç falan filan yapacağım. Şimdiki arkadaşlar. Ee, bu ev küçük. Ha, biliyorum. Ama şunu ben buraya bir sandık daha koymam lazım. Büyük bir sandık. Tamam. Ee, üçüncü şeyimi de buraya bırakabilirim. Bence müg oldu. Bence. Yemeklerim kalsın. Bırak abi. Bırak. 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 Ha, tabii bunun için tamam, bu kalabilir. Bırak abi. Ha, çapa da kalsın, tamam. Yiyecekle alakalı olaylarımız kalsın. Sonra ilgileneceğim. Bırak. Taş kalacak zaten. Bu da dursun. Üstümde envanterimde durması lazım bunların. Bırak abicim. Bırak. Al eline abi şu ana şeylerini. Tamam. Şimdiki. Bunu buraya koydum. Yemek yapmak için bunu kullanacağız derken ben niye ikinci fırınımı yapmamışım? yedi tane kalıyor, o yüzden bir fırın bana yeter diye düşündüğüm için ikinci fırında ocağımda böyle bıraktım. Evim küçük biliyorsunuz. Bu yüzden arkadaşlar kamp ateşinde şöyle bıraktım. Yemeklerimi abi hemen burada pişirelim. Yemeğim orada pişer, pişerken ben de çubuklarımı yapayım. Derken ya tabii ben şunları bırakmıştım değil mi? Aynen. Şeyin içine bıraktım. Yemeklerimi de yapıyorum. Oh mis. Abi çevir şunları ya. Çubuğa çevir ya. Ha? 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 Tamam yeter herhalde. Evet. Taş devrine hoş geldiniz. Yap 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 yap. Bir iki şey. Bundan bir de kılıç. Oh. Hepsini kullandım valla. Şimdi şu tahtayla olan alakalı olayları öncelikle bir bitiriyorum.
Tamam, elmayı, elmayı, karpuzu. Kömür, mömür. Tahta bilmem neleri, bunları. Kat. Yedek şeylerini al yanına, tamam mı? Duranlar durabilirler. Sıkıntımız yok. Kat abicim. Kat baba. Koy baba. Koy. Koysana evladım. Tamam. Tamam. Bunu da koyduk. O zaman tamam. Güzel. Şimdi abi ineklerimle ilgilenmem lazım. Bu arada şunları ver. Bunlar pişi, pişe dursunlar. Ben de demir kazalım. <clears throat> Bize çit lazım arkadaşlar. Çit. Demiri alabildim bu arada. Tamam. Abi ben bir sandık yapacağım bundan sonra şuraya. Bütün ıvırtılarımı zıbırtılarımı oraya koyacağım. <clears throat> Orayı da artık depo gibi kullanırım. Yapacak bir şey yok. Tavuk eti. Şunların etlerini de pişirebilirim. Geldi mi? Yemeklerim. Hatta ben evimden bir tane abi sandık da alıyorum. Hı hı hı. Evet, zaten bir tane küçük bir sandık. Hoppa. Bırak abi. Bütün zımbırtılarımı şu küçücük sandığın içine sığdırayım. Allah, bir dakika. Yumurta bırakıyor resmen. İyi tavuk. Tavuk yumurtası. Ne işe yarıyor zaten. Etinden faydalanıyor, yumurtlası. Yumurtla tavukçum. <clears throat> Devam ediyoruz. <clears throat> Bak bu çitleri kullanabilirim. Bu arada elime balta da alayım ben. Şöyle. Süper. Evet, bir demir daha. yirmi demir olduktan sonra bir demirden set olalım arkadaşlar. Bir rahatlayalım. Bir şeylik, bir olaylık gelsin değil mi yani?